Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yani devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün mükemmel video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, bildiğiniz gibi e, Güç Ligi'nin e, birinci sezonu bitti arkadaşlar. Ve dört bin beş yüz e, yıldız puanıyla ben bunu alacağım. Ve arkadaşlar tam elli bin elli civarında, yani herhalde ben öyle hatırlıyorum. Öyle bir yıldız puanım olacak arkadaşlar. Ve karşınızda basıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi aldık ve elli bin elli yıldız puanım var arkadaşlar. Sizce bununla arkadaşlar e, şey mi alayım, hemen şuradan şöyle geleyim, var mı burada? Si-, ah, tam da varmış arkadaşlar. Sizce bununla altın Mecha Crow mu alayım yoksa altın Mecha Bo mu alayım arkadaşlar? Bunun da bir önerilerinizi sunarsanız sö-, e, sevinirim. Ama ben altın Mecha Crow almayı düşünüyorum. Sonuçta çok güzel bir skin arkadaşlar. Ben de Bo ve şeyin skinleri var arkadaşlar. Ama yani ekstradan bunları da almak isterim. Zaten sadece bunlar da var. Çok güzel skinler ya abi. Şuna bak ya. Çok havalı. Şunun bir atlayışına bakın be. Öf ne güzel. Neyse şöyle bir çıkalım. Arkadaşlar ben bunu size şey yapmak için şey yapmıştım da, e, gördüğünüz gibi elli bin yıldız puanım var. Ve burada yüz yirmi, e, elmasım var. Onun, onun dışında arkadaşlar tabii kutu, kutu açılımları da gelecek arkadaşlar. Bakın burada tam yetmişinci kademe artı yedi, yedi tane de büyük kutumuz var. Burada da otuz sekiz tane de büyük kutumuz var arkadaşlar. Yani illaki yani herhalde böyle iki tane falan şey çıkar arkadaşlar. Bakalım bu yeni harita neymiş? Böyle bir şeymiş. Neyse biz hemen şuradan gelelim şöyle. Hangi karakterimiz var? Hemen arkadaşlar görevlerimizi tamamlayalım. Bu videoyu da dört dakikada falan bitirmeyi düşünüyorum. Hemen şunları falan şöyle yapayım da. Ben çok konuşmayacağım arkadaşlar videoda. Ama arkadaşlar emeklerime değdi ya. elli bin yıldız puanı. Uzun zamandır biriktiriyordum arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bura, buradan nasıl ışınlanıyormuş? Öldüm ya. Arkadaşlar daha demin yerimden kovuldum. Annemin her an sesi böyle falan çıkabilir. Neyse ben e, dört, dört, e, bir dakika. Ha, dördüncü ol-, olmaya falan çalışacağım arkadaşlar. Çünkü görev sekiz, e, neydi? Öyle bir şeydi işte. sekiz maç kazan mıydı? Öyle bir şeydi. Hemen şöyle gelelim.
Tak tak. Tak tak. Ah be, olmadı mı? Tamam. Bunu da aldığımıza göre güzel oldu. Şöyle şu şekilde gelelim. Ya of, hayır ya. Her seferinde ölüyorum ya. Neyse arkadaşlar, biz buradan alalım Edgar'ımızı. Şimdi yargı time. Daha demin ki ellerimi kötü oynadığım için yorumlarda büyük ihtimal çok kötü oynuyorsun diye yorumlar falan alacağım işte. Hayır ya. Abi yeter, yargı time diyorum. Uf. Ya abi yeter yeter. Neyse, son bir maç daha atalım arkadaşlar. Bu videoyu da şöyle bir şey yapayım. Büyük ihtimal bir iki gün sonra atarım. Yargı.
Hadi. Ve arkadaşlar büyük ihtimal bunu kazandım. O öldü ve ben birinci oldum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.